Sağ ol, teşekkür ederim. İnsanoğlu.
Biz de yardım yardımlara e, Emre ile beraber dedik biz de yardımlara katılalım. Birkaç kutu bir şeyler hazırlayalım. Takdir ettik gerçekten.
Yani sağ olun. Ya yok yani size,
Aynen, belediye gerçekten.
Bayağı ciddi bir
ama tabii bu- buraya başvuru. Artık ikametgahlar ona göre belirlenecek.
Onları almışım ben kaymakamlıktan.
Şimdi biraz herkes e, yurtlarda yurtlarda bir yerlerde, yani sonuçta
Adres ver.
Evet.
devlet bunları tekrar yerleştirecek bir yerlere.
Mesela o kız kardeşimi yerleştirdiğimiz yerden şöyle bir mesajla karşılaşmış kız kardeşim.
Diyalog Türkiye aracılığıyla.
Ama artık o şey değil. Yani oraya nasıl gidecekler? Tekrar dönecekler mesela o insanlar.
Ve bir şey.
Teşekkür ediyoruz
Neye bak şeyler hiç
Ayağına sağlık,
başkanım.
hiç şey yapma hadi.
ayağına sağlık, ayağına sağlık.
Hadi.
Allah razı olsun.
Kendinize sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler başkanım. Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Hadi kızım görüşürüz. Sağ olun.
Allah sizleri eksik etmesin.
Kendinize bakın.
Depremde evimiz büyük hasar gördü. O yüzden e, kızım burada okuyor. Buraya gelmeye karar verdik. Kızımın yurdu ilk günden bizi aradılar sağ olsunlar. Allah hepsinden razı olsun. Buraya geldik. Bir süre kızımın yurdunda kaldık. Küçük kızım F M F hastası olduğu için stresten dolayı çok katlı bina olduğu için atak geçiriyordu. Sonra belediye bizi buraya yerleştirdi. Çok teşekkür ediyorum hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum. Buradayız şu anda. Ailem Hatay'da. Felçli babam var. O yüzden oradan ayrılamıyorlar şu anda. Bu şekilde yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya o kadar zor bir durum ki yani kelimelerle anlatmak çok zor. Çok zor.